Yeni gelenler kanalımızı beğenelim, takip edelim. Eski dersleri telafi edelim. Kanala yüklüyoruz inşallah canlı yayınları. Evet, sıkıntı ile çeke çeke, bakın çeke çeke. Osmanlıca deyince bazıları yeni bir dil sanıyorlar. Öyle Fransızca, İngilizce gibi. Hayır arkadaşlar, Türkçemiz bu bizim. Sadece Kur'an harfleriyle yazıyoruz. Ecdadımız özellikle Abbasiler döneminden beri İslamiyet'le taşın, tanışınca işte Gazneliler, Karahanlar, Selçuklular, Osmanlılar derken artık Kur'an harflerini, Kur'an harflerini kullanmaya başlamışlar Türkçe'de. Gidip de işte İslamiyet'le tanışınca Japonların, Çinlerin alfabesini alacak değiller değil mi arkadaşlar? Kocaman bir imparatorluk dili.